Hadi bakalım Elif, boyama zamanı başladı. Al bakalım, ben boyama kitabını getirdim. Boyalarını da getirdim anneciğim. Şöyle koy bakalım. Şimdi boyama yapacağız, tamam mı anneciğim? Ama burada değil, masada yapacağız. Hadi gel bakalım masaya. Burada sen bütün koltukları boyuyorsun çünkü. Hadi gel. Gel bakalım, gel gel gel. Şu masaya koyalım. Boyamamıza başlayalım. Bunları boyamışsın zaten. Aferin sana. Şimdi şu boyamadığımız yerden başlayacağız, tamam mı anneciğim? Otur. Hayır, sen buraya otur. Ben buraya oturayım. Sana bakacağım ben buradan, tamam mı? Otur bakalım. Dur, otur. Aferin sana. Şimdi burada ne var? Bir tane keçi var, bir tane de araba var. Bunları boyayacağız, tamam mı anneciğim? Buradaki renklerine göre yine boyayacağız.
Araba.
Evet, o araba. Elif, bir ses duyuyorum.
Oh no!
Kimin sesi? Sen de duyuyor musun anneciğim? İmdat! İmdat! Kurtarın beni! Elif abla! Kurtarır mısın beni? İmdat! Elif? Bu Niloya'nın sesi. Nerede acaba anneciğim bu Niloya? Baksana, normalde burada duruyordu. Nerede anneciğim bu Niloya?
Yaya sana.
Nerede? Elif abla! İmdat!
Mutfakta.
Mutfakta mı? Hadi gel. Hadi bakalım anneciğim. Sesi çok derinden geliyor. Yardım istiyor anneciğim. Hadi in bakalım. Dur önce buraya bir bakalım. Buradan yakından da geliyor bu ses. Niloya. Niloya neredesin? Yok mu anneciğim? Kurtarın beni. İmdat. Beni kurtarır mısınız? Yardım edin. Burada kapalı kaldım. Yardım eder misiniz bana? Elif. Gel anneciğim, burada yok. Gel gel gel. Şuradan gel. Senin odanda olabilir mi acaba? Gel bakalım. Koş koş koş, odana bir bakalım. Niloya burada mısın?
Burada.
Ah, burada. Evet, oh be, buradaymış.
Ne kadar sıkıcı bir gün bugün ya. Elif ablam da yok zaten ortalıklarda. Ege abi de okulda. Ben ne yapacağım ya, çok sıkılıyorum. Hah, hazır Ege abi de yokken Ege abinin bilgisayarını kurcalayayım bari azıcık. Bir bakayım neler varmış. Oyun mu oynasam acaba? Bakayım. Roblox mu oynayayım ya? Minecraft mı oynayayım? Ay yapamam ben onları şimdi. Ne yapsam ne yapsam çok sıkılıyorum. Ah, o ne? Ay meyveli yoğurtlar. Çok severim meyveli yoğurtları. Elif ablam da ortalıklarda yokken ben şunlardan bir tanesini yiyeyim ya. Şimdi o gelirse bana yedirmez çünkü. O da çok seviyor bunu. Ben hemen bir tanesini alıp şu örümcek adamlıyı alıp yiyeceğim ben. Hı, şu örümcek adamlıyı hemen şuracıkta yiyeyim ben. Elif ablam da yok. Ay çok heyecanlandım ya. Çok seviyorum bu meyveli yoğurtları. Elif ablam olsa bana yedirmezdi bunları. Hep kendisi yemek isterdi. Şunu hemen açayım ben. Ay açamıyorum da ya. Ay yardım edin bana. Ay kimse de yok ya. Bana kim yardım edecek? Kendi kendime açmaya çalışacağım. Ay açamıyorum. Heh, açtım işte. Ay şöyle yiyeyim ben bunlardan. Ay çok seviyorum. Ay ay ne oldu be? Ay çok geldi, birden geldi. Ay her yerim battı.
Ay olsun batsın ya. Bana ne bana ne, hazır kimse yokken yiyeyim. Oy, ay ay burnuma da geldi. Ay akıyor akıyor akıyor, ne yapacağız ya? Ay, her yerim yoğurt oldu ya. Ne yapacağız ya? Ay çok güzel ama ya tadı baksana. Çilekli çilekli. Ay harika. Yum, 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 yum. Ay her yerim, ay gözüme de geldi. Ay ne yapacağız ya, her yerim battı. İmdat, kimse yok mu? Bana yardım edin. Elif abla, Elif abla bana yardım et ya. Ay gözüme geldi. <laughs> Gözüm acıyor ya. Ay ne yapacağım, ne yapacağım ben? Ay her yerim battı ya. Elif abla neredesin? Elif abla bana yardım et. Elif abla neredesin ya? Of. Elif ablacığım yardım et bana. Ah, geliyor. Elif ablam geliyor. Elif abla. Elif abla. Elif abla gel buraya, yardım et bana ya. Elif abla nereye gidiyorsun? Elif abla şu elimi yüzümü bir siler misin? Elif ablacığım. Elif abla. Elif abla lütfen gelir. Ne oldu? Her yerim danone oldu. Gelir misin yanıma?
Ne oldu?
Ya baksana benim elimi yüzümü bir siler misin Elif abla ya? Baksana ya. Ay şurada peçete var. Al şu peçeteyi. Evet sil. Oh sil Elif ablacığım sil. Gözüme de geldi. Gözüme de sil. Evet. Ay Elif abla nefes alamıyorum. Elif abla. Elif abla. Ay ay gözüme Elif abla çek. Nefes alamıyorum ya. İmdat. Elif abla ne yapıyorsun? Nefes alamıyorum. Elif abla. Çek. Hayır hayır çek. Tamam tamam Elif abla, temiz oldum ben. Ay çok teşekkür ederim Elif ablacığım. Ben senden gizli gizli bu hüperi yemiştim ama keşke yemeseydim.
Onu yeme.
Tamam. Ay bu benim olsun o zaman. Bak orada bir tane daha var. O da senin olsun, tamam mı? O da bak Elsa'lı galiba. Tamam mı? O senin olsun. Bu da benim olsun.
Evet.
Tamam mı Elif ablacığım? İyi hadi afiyet olsun bize o zaman. Bir daha Elif ablam olmadan hiçbir şey yapmayacağım ben.